Son gececiler, bu gece uzun olacak dedik. Saat dokuz on beşte son tekrarımızı yapacağız. Ama son tekrara kadar sana atmam gereken üç dört tane daha soru çeşidi var. Bu videoları mutlaka izle, sınavda bunların benzerleri çıkacak. Dördüncüsüne geldik. Önce mantığını anlatacağım, sonra sınavda karşına çıkabilecek bir soruyu yapıştırıp geçeceğiz. Hemen abone oluyorsun. Hemen abone oluyorsun. Canlı yayına da bekliyorum. yirmi bir on beşte canlı yayındayız. Canlı yayının linkini de aşağıya bırakıyorum. Son tekrarımızı güzelce yapacağız. Şimdi sizlerden ilk videoda, attığım ilk videoda gelen isteklere göre ilerliyoruz. Ama karşınıza da kesin gelecek şeyler. Hocam bu soru basit diyorsunuz. Hemen arkasından sınavda karşınıza gelebilecek soruyu çözeceğiz. Önce bir hatırlayalım neler vardı şu kesişim birleşim olaylarında. Cebirsel gösterim, aralık gösterimi, sayı doğrusu gösterimi, hepsini güzelce bir hatırlayalım. Haydi bakalım başlıyoruz. Bize A kümesini vermiş, eksi bir ile altı aralığında reel sayılarmış. B kümesini de vermiş, eksi üç ile dört aralığında reel sayılar. Önce bu kümelere bir bakmamız lazım. Bu kümeleri sayı doğrusunda hemen bir oluşturalım. Şöyle A kümemizi sayı doğrusunda, B kümesi sayı doğrusunda bir alalım. Eksi bire eşitlik olmadığı için ne yapıyorum? Eksi birin içini boş bırakıyorum. altıya eşitlik olduğu için altının içini dolu yapıyorum. Benden istenilen aralık burası. A kümesinin aralığını buldum. Eksi bir ile altı aralığı. Geldim şimdi B kümesine. Eksi üç. Eksi birden biraz küçük olduğu için bu tarafa aldım. Eksi üç içi dolu çünkü eşitliğim var. Eksi üçün içini dolu yaptım. Geldim dörde. dörde eşitlik yok. O yüzden dördün içini boş bırakıyorum. B kümesi dediğim kümeyi de buldum. Şimdi sayı doğrusu gösterimlerini yaparsanız güzelce soruları çözmeniz çok rahat olur. Şimdi burada A birleşim B'yi sormuşuz. Hemen A birleşim B'yi bulalım. A kesişim B'yi bulalım. A fark B'yi bulalım. Sorulara takılmayın. Hepsini güzelce anlatacağım. Şimdi A kümesini bulduk. B kümesini de bulduk. Hemen gidelim A birleşim B kümesini bulalım hadi. Şimdi A birleşim B kümesini önce cebirsel olarak gösterelim. Birleşim demek iki kümeyi birleştir. Alabileceğim en geniş aralığı alacağım. Bakın eksi üçten başlıyor, altıya kadar gidiyor. O zaman A birleşim B kümesinin cebirsel gösterimi eksi üçten başlıyor, altıya kadar gidiyor. X'lerin bu aralıkta. Ki peki kimlere eşitlik koyacağım, kimlere koymayacağım? Eksi üçün içi dolu olduğu için eşitliğimi koyuyorum. altının da içi dolu olduğu için eşitliğimi koyuyorum. A birleşim B kümesini cebirsel olarak gösterdik. Şimdi bunu diyecek ki sana şey olarak göster. Eee...
Aralık olarak göster diyecek. Bakın bu gösterimiz cebirsel gösterimiz, tamam mı? Bu cebirsel gösterimiz. Aralık olarak göster diyorsa eksi üçten başlıyorum. Eşitlik olduğu için köşeli parantezimi koydum. Eksi üç. Nereye kadar gittim? altıya kadar gittim. altıya da eşitlik olduğu için altıya da köşeli parantezi koydum. Bu nedir arkadaşlar? Aralık olarak gösterimimizdir. Bunu bize diyecek ki küme olarak göster. Hadi bunu küme olarak da gösterelim. O zaman diyeceğiz ki A birleşim B kümesi eşittir. Şimdi x'lerimiz öyle ki diyeceğiz. Yani şuradaki gösterimin aynısını yapacağız aslında. X'lerimiz öyle ki. Nereden başlıyor x'lerimiz? Eksi üçten. Şunun aynısını yazacağız. Nereden başladım? Eksi üçten başladım. Nereye kadar gittim? X. Sonra altıya kadar gittim. Virgülümü koydum. X'lerim eleman, reel sayılar dedim. Aralığımı oluşturmuş oldum. Bu da neyi arkadaşlar? Küme gösterimi. Bir de diyecek ki sayı doğrusunda göster. Sayı doğrusunda gösterimimiz en kolayı. Nereden başladık? Eksi üçten. Eksi üçün içini dolu yaptım çünkü eşitliğim var. Nerede bitirdim? altıda. altının içinde dolu yaptım. Aralık olarak gösterdim. Bu A birleşim B'nin tüm gösterimleri burada. Şimdi A kesişim B'yi burada sormamışım. Ama A kesişim B de gelebilir karşımıza. Haydi A kesişim B'yi de yapalım. A kesişim B. Kesiştikleri yerler. Ortak olan yerler. Şş, abone oldunuz değil mi? Abone olun mutlaka. Konu anlatımlarımızı da yapacağız. Daha bir sizinle yapacak çok yolumuz var. İkisinin ortak olduğu yerler. Özel istek gelmişti buna. İkisinin ortak olduğu yerler bakın eksi birden başlıyor. Şurada bitiyor. Burası kaçtı arkadaşlar? dört. Burayı yazmamışız, yazdık. İkisinin ortak olduğu yerler eksi birden başladı. Nerede bitti? dörtte bitti. Eksi bir bakın bunda olmadı. Bunda yok. Bunda var. İkisinde de olsaydı alırdım ben. Birinde yok, birinde varsa almayacağız. Haydi o zaman eksi birden başlıyor. Ortak olduğu yerler nerede bitiyor bakın? dörtte bitiyor. Eksi bir dört aralığı. Eksi birin de içi boş. dördün de içi boş. O zaman eksi bir ile x'imiz dört aralığında. Bu bizim cebirsel gösterimimiz. Haydi bunu aralık olarak gösterelim. Eşitlik yoksa açık parantez koyuyorduk eksi bir. Eşitlik yok, açık parantez koydum dört. Bu da aralık gösterimimiz. Hadi A kesişim B'yi ne olarak gösterelim şimdi? Küme olarak gösterelim. Böyle soracaklardır sınavda. Haydi küme olarak gösterelim. Diyorum ki x'lerim öyle ki. Tamam. Şunun aynısını yazacaksın buraya. Eksi bir ile x'imiz dört aralığında diyeceğiz. Virgülümüzü koyacağız. X'lerimiz eleman reel sayı deyip bitireceğiz. Diyor ki bana sayı doğrulu gösterimini yap. Sayı doğrulu gösterimini yapıyorsam eksi bire eşitlik yok, içini boş bıraktım. dörde eşitlik yok, içini boş bıraktım ve bu arayı taradım. A kesişim B kümesini buldum.
Şimdi gel diyor ki bana A fark B kümesini bul. A fark B. Ne demek? A'nın elemanları olacak ama B'nin elemanları olmayacak. Bak, A'nın elemanı olsun ama B'nin olmasın. Bakın şuraya kadar olanlar ikisinin de ortak elemanlarıydı. O zaman A'nın elemanı olup B'nin elemanı olmayanlar burada. Nereden başlıyor? dörtten. Çok dikkat edelim şimdi. Neyi arıyorum şimdi? A fark B kümesini arıyorum. Bir kere nereden başlayacak? dörtten başlayacak, altıya kadar gidecek. Eşitliklerimiz nasıl olacak? Buna dikkat edelim şimdi. dörtten başlıyorum, altıya kadar gidiyorum. Ne diyordu? A'nın elemanı olsun ama B'nin olmasın diyor. Bak dört bizim A'nın elemanı mı? Evet, bu aralıkta dört var. Peki B'nin elemanı mı? Değil. O zaman A'nın elemanı olup B'nin elemanı olmayanların içerisinde dört var. Çünkü dört A'nın elemanı ama B'nin değil. O zaman alam- alacağım buraya. Şimdi geldim altıya. altı A'nın elemanı, B'nin değil. O zaman buna da eşitliğimi koyuyorum. X'lerim bu aralıkta. Bunların buna da eşitliğim var. Şu anda cebirsel gösterimini yaptım. Hadi bunun aralık gösterimi ikisine de eşitlik olduğu için dörde de altıya da köşeli parantezimi koydum. Sonra ilerliyorum. Neyimizi yapalım? Küme gösterimizi yapalım. A fark B eşittir. O zaman dedim ki x'lerim öyle ki. Şunun aynısını yazıyorsun. dörtten başlıyor x'lerimiz, eşitliğimiz var. altıya kadar gidiyor virgül. X'lerim eleman reel sayı diyoruz. Sayı doğruluğu gösterimi en kolayı öğrendim bunu artık. dörde eşitliğim olduğu için dördün içini dolu yaptım. altıya eşitliğim olduğu için altının içini dolu yaptım. Ve burayı taramış oldum. Bitti. Diyor ki şimdi bana A'nın tümleyenini bul. A'nın elemanı olmayanlar. Şu kümemizi alalım. Şöyle aşağıya bir kopyalayalım arkadaşlar. Aldım şunu, kopyaladım. Şuraya indirdim. Bir daha aşağı yukarı yapmayalım. Aldım. Kümelerimiz burada. Diyor ki bana A'nın tümleyenini bul. Ne demek A'nın tümleyeni? A'nın elemanı olmayanlar. Hadi bakalım A'nın elemanı olmayanlar. Buralar A'nın elemanıydı değil mi? Eksi bir A'nın elemanı mı? Değil. O zaman A'nın elemanı olmayanların içerisinde bu olacak. Bir kere A'nın elemanı olmayanlar bu tarafta ve bu tarafta. Burası A'nın elemanı. A'nın elemanı olmayanlar burada. Hadi A'nın elemanı olmayanları şöyle yeşille tarayayım. Gel bakalım yeşil. Aldım şöyle yeşille taradım. Yeşille taradım. Peki buradaki sayılar neyle başlıyor? Eksi sonsuzdan başlıyor. Eksi sonsuzdan başlıyor. Eksi bire kadar geldim. Bak şu anda aralık gösterimini yapıyorum. Eksi sonsuzdan başlıyor, eksi bire kadar geldim. Eksi bir A'nın elemanı mı? Değil. O zaman tümleyeninin içerisinde eksi bir vardır. Buradan başladı böyle. Birleşim diyorum, bir yer daha var.
altı A'nın elemanı mı? Evet. O zaman değilinin A'nın elemanları olmayanların içerisinde altımız olmayacak. Nereye kadar gidiyor? Artı sonsuza kadar gidiyor. Bakın cebirsel olarak bunu aralık olarak gösterdik. Bunu cebirsel olarak gösterdiğimizde nasıl yazacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki eksi sonsuz diyeceğiz. Eksi sonsuz diyeceğiz. Sonra x'lerimiz büyük, buna eşitlik olduğu için şöyle yapacağız. Eksi bir diyeceğiz. Sonra burası birleşecek. altıdan başlayacak. Sonra x'lerimiz altıya eşitlik yok. Sonsuza kadar gidecek. Küme gösterimini de yine şunun aynısını yazıp yanına x eleman reel sayıyı yazacaksınız. Hemen ilerledim. Sınavda karşımıza gelebilecek soruya. Bunun içerisinde bir tane de mutlak değerli eşitsizlik var. O da çok önemli. Onu birinci video olarak atmıştım. Çok değerli. Birinci videoyu dün attım. Mutlaka onu izle. Tamam mı? Tekrarımızın içerisinde, canlı yayınımızın içerisinde tekrar yapacağız. Aşağıda profesyonel futbol sahalarında bir yarı sahasında standartlaştırılmış sınır aralıkları verilmiş. Diyor ki bir futbol sahasının yarısının aralıklarını vermiş. Uzunluğu en az elli ikiymiş, en fazla altmışmış. Genişliği en fazla elli altı, şey en az elli altı, en fazla buymuş. Diyor ki bu futbol yarı sahasının uzunluk değer aralığı A kümesiyle. Şu aralık A kümesiyle gösterilmiş. O zaman A kümesini biliyorum ben. A kümesi dediğimiz küme en az elli ikiymiş. En çok da neymiş? altmış. Evet, burası benim A kümem. Diyor ki genişliği de B kümesi diyor. O zaman genişliğimiz nereyle başlıyor? elli altı ile başlıyor genişliğimiz. Buna da X diyelim, Y diyelim hatta buna. Ona da X diyelim hadi. Bir şey fark eden bir şey yok. Nereye kadar gidiyor arkadaşlar? altmış dörde kadar gidiyor. Bu da B kümemiz. Hadi başlayalım şimdi. A birleşim B'nin cebirsel gösterimi diyor. Direkt cebirsel gösterimi buluyorsanız birleştirirken küçük olanlardan küçüğü, büyük olanlardan büyüğü alırsınız. Tamam mı? Bak, küçük olanlar en büyük kümeyi buluyorum çünkü. Ama kafanız karışıyorsa hemen sayı doğrusunu çizin. Daha rahat bir şekilde yapın. Diyor ki A kümemiz elli ikide başlıyor, altmışta bitiyor. elli iki şurada olsun. elli ikide başladı, altmışta bitti, altmışta burada olsun. A kümemiz bu aralıkta biliyorum. B kümemiz elli altıda başlıyor, altmış dörtte bitiyor. elli altı elli ikiden büyük. Birazcık şu tarafta aldım, şöyle siyahla yapayım. elli altıda başladı, altmış dörtte bitti. Orayı da böyle aldım. Bunun aralığı da bu. Diyor ki A ile B'yi birleştir. En büyük kümem o zaman ne oldu? elli iki ile altmış dört aralığında oldu. elli ikiden büyük veya eşittir bizim A birleşim kümemiz yani x'lerimiz altmış dörde kadar geldi. Bulduk. Cebirsel gösterimini bulmuş olduk. Tamam mı? Bunu küme olarak yazın derse bunun aynısını yazıp yanına ne yazacaksınız? X eleman reel sayı yazacaksınız. Bu kadar. Hatta yazayım hadi. Dedi ki A birleşim B kümesini küme olarak yaz dedi. Diyeceksin ki x'lerim öyle ki. Sonra bunun aynısını yazacaksın. elli iki ile x'lerimiz altmış dört aralığında ve x'lerimiz eleman reel sayı diyeceksiniz. Aralık olarak gösterimi de yazalım. Köşeli parantez elli iki, köşeli parantez altmış dört olmuş oldu. Önemli. Diyor ki A kesişim B kümesinin değer aralığını bulunuz. Bunu mutlak değerli eşitsizlik olarak gösteriniz diyor. Sınavda bu da mutlaka karşımıza gelecek. Önce A kesişim B'yi bulalım. İkisinin ortak olduğu yerlerde. Neresi? elli altıdan başlıyor altmışa kadar gidiyor. O zaman şöyle indirelim. B'yi de burada çözelim. Nerede başlıyormuş arkadaşlar? elli altıda başlıyor, altmışa kadar gidiyor. Bak çok basit bir şey yapacağım. Burası benim normalde A kesişim B kümemi buldum. A kesişim B kümesi cebirsel olarak gösterelim. X'lerimiz öyle ki, x'lerimiz öyle ki ne diyorum? elli altıdan büyük veya eşittir x'lerimiz ama küçük eşittir altmışımız diyoruz. Sonra da x'ler eleman reel sayı diyoruz. Şimdi sınavda kesin karşımıza gelecek eşitsizliğe dönüştürme işi. Çok basit bir şey yapacağız. Bunların tam ortasındaki sayıyı bulacaksın bana bak. elli altıdan altmışa gittim dört birim değil mi? Yarısı iki birimdir o zaman. iki birim bu tarafa, iki birim bu tarafa. Tam ortalarındaki sayı elli sekiz. Daha büyük sayılar karşımıza çıktığında şunu yap. Bununla bunu topla, yarısını al. Hemen elli altı ile altmışı topladım, yarısını aldım. Ne yaptı burası? yüz. E, yüz on altı yaptı. Bölü iki, elli sekiz. Tam ortadaki sayıyı buldum. Bak, ortadaki sayıyı buldum. Şimdi ne yapacaksın? Bana bu aralık lazım değil mi? Burası lazım. Hemen diyorum ki x eksi elli sekizin mutlak değeri diyorum. Eğer bana bu aralıkların dışı lazım olsaydı, buralar lazım olsaydı büyüktür diyecektim. Ama bunların arası lazım olduğu için bunlardan küçük olanlar gelecek. Sınırlarıma eşitlik olduğu için eşitliğimi yerleştiriyorum. Sınırlarımın içi boş olsaydı ben de buraya eşitlik koymayacaktım. Hocam buraya ne yazacağım? Bakın elli sekiz ile altmışın arasındaki uzaklık kaç? iki. Burası da iki. Ayarladık. İşte bu ikiyi yazacaksınız buraya. Bitti. Eğer bize tekrar söylüyorum şuraları isteseydi o zaman x eksi elli sekizin mutlak değeri diyecektim. Büyük işaretini koyacaktım. iki diyecektim. Bak burası Dahilken, burası dahilken bu tarafı ve bu tarafı isterse eşitlik koyarım. Buralar dahil değilken bu tarafı ve bu tarafı istiyorsa eşitlik koymam. Bak böyle içi boş, içi boş, bu tarafı ve bu tarafı istiyor. O zaman büyük iki derim. Ama içi doluyken sağı ve solu istiyorsa böyle yaparım. Ama bu sorumuzun cevabı bu oldu. Önemli. Bu sadece mutlak değer sorusu olarak da karşına gelecek. A fark B kümesi diyor. A fark B ne demek? A'nın elemanı olsun, B'nin elemanı olmasın. Bak bu A kümesiydi, bu B. A'nın elemanı olup B'nin elemanı olmayanlar burada. Nereden başlıyor? elli ikiden başlıyor. Bak elli altı bizim A'mızın elemanı mı? Evet bak elli altı A'mızın elemanı ama B'nin de elemanı. Biz ne diyorduk? A'nın olsun ama B'nin olmasın diyorduk. O zaman A'nın elemanı, bak bu kümeyi yazıyorum. A fark B. Nereden başlıyor? elli ikiden başlıyor. Nerede bitiyor? elli altıda. İşaretleri nasıl koyacağım? elli iki A'nın elemanı ama B'nin değil. O zaman buna eşitliğimi koyuyorum. elli altıya geldim. Önemli olan burası. elli altı ikisinin de elemanı. Yani A'nın B'den farklı bir elemanı değil bu. O zaman buna eşitlik koymuyorum. Bize sayı doğrusu olarak gösterimini istemiş. elli ikinin içi dolu olacak. Bakın elli ikinin içi dolu olacak. Şuranın elli altının içi boş olmuş olacak. O gösterim demek ki yanlış. Çok önemli, çok önemli, çok önemli. Bu videoda yirmi puanı aldın. Gece yirmi iki saat yirmi bir on beşte canlı yayınımızda buluşacağız. Daha birkaç tane daha video atacağım. Önemli, bunların hepsini mutlaka izle. Haydi, haydi canlı yayında görüşeceğiz. Videoları beğen.